Buca'da oturanlar bile şimdi eğitim olarak memnun musun derseniz ama alışıyorsunuz arkadaşlar. Okulun ilk günü tanıştığım arkadaş grubumla haftayanın pazartesiden cumaya, haftalık da çok unutulan bir şey bu arada. Okulda bahar şenlikleri oluyor. Biz genelde çünkü kafede çalışıyorduk. Kütüphane 7/24 açık bu arada. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün DEÜ'de okumak, 9 Eylül'de bir öğrenci olmak adlı videoyu çekeceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Şimdi çok samimi bir video olsun istiyorum. Hani tamamen kendi düşüncelerimden oluşsun istiyorum ve öyle de olacak. Yani genel olarak resmi bilgilendirme amaçlı bir video değil de daha çok kendi düşüncelerim, İzmir'de öğrenci olmak hani benim için nasıl vesaire, bu şekilde bunlardan bahsedeceğim. Birkaç başlık belirledim kafamdan. Az önce o başlıklarla çektiğim bir video. Ondan sonra baktım hani çok da yine böyle bir resmi gibi olmuş. Ben de o yüzden dedim ki başlayayım ben videoyu anlatmaya. Böyle doğal akışında aklıma geleni söyleyeyim dedim. O yüzden o şekilde bir video çekeceğim. Şimdi İzmir'de öğrenci olmak nasıl arkadaşlar? Ben zaten İzmir'de oturuyorum. İzmirliyim. Üniversitede açıkçası İzmir'den ben gitmeyi düşünüyordum. Ama ondan sonra İzmir'de kaldım. Bunun tabi sebepleri vesaire var falan ama şu an onlar bu videonun konusu değil. Ben sonuç olarak şu an 9 Eylül Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum. Şimdi ulaşımımı ben okula nasıl sağlıyorum arkadaşlar? Konaktan zaten İzmir'de genel olarak ulaşım çok kolay bence. Ben tramvay artı bir otobüse biniyorum. Yani iki vesaitte okula gidiyorum. Otobüsten direkt bölümümün önünde iniyorum bu arada. O yüzden ulaşım aslında benim için kolay. 50 dakika falan sürüyor. 50 dakika şimdi belki çok gelebilir ama Buca'da oturanlar bile bence hani tahminen bu süreye yakın bir sürede geliyorlardır. Çünkü diyelim Hasan Ağa'nın oralarda oturuyorsunuz. Bu arada Buca'yı bilmiyorsunuzdur belki çoğunuz. Şu an üniversite tercih dönemi. Özellikle zaten bu videoyu çekme amacım da o. Tercih sonuçlarının tam açıklanacağı dönem şu an. Sonuçlar açıklandığında büyük ihtimalle açıp bu videoyu izleyeceksiniz. Şimdiden bu arada hayırlı olsun. Hepiniz hoş geldiniz okulumuza, İzmir'e. Şimdi Buca'da oturduğunuzu varsayalım. Eğer bir tane bile otobüse binecekseniz okula gitmek için özellikle sabahları işe gidiş saatlerinde ve akşam iş çıkış saatlerinde Buca'da çok trafik oluyor arkadaşlar. Bir de okulun girişine geleceksiniz. Okulun girişinden ringe bineceksiniz ya da 412 okulun içinde giden belediye otobüsü. Sonuç olarak yine orada da bekleyeceksiniz hani bir süre falan filan derken yine süre alıyor yani okula gitmek genel olarak. O yüzden ben de çok çok da geç bir sürede gidiyor sayılmam. Neyse. Okulun konumu hakkında böyle çoğu yerde yani okul dağda vesaire tarzı şeyler duyup görmüş olabilirsiniz. Açıkçası çok da yanlış sayılmaz yani. Okulun yanında ormanlık, hani dağ, yani biraz şehir dışında kalıyor okul. Okulun içi de biraz yokuş açıkçası. Hani okulun içinde yürümeye kalkarsanız biraz o hani sıkıyor. Genelde o yüzden zaten ringle ulaşımı sağlıyorsunuz. Bizim bölüm en sonda kalıyor. Biz genelde okul çıkışında böyle aşağıya doğru yokuş aşağı yürüyoruz yani. Bir de akşamları çok güzel oluyor şimdi o ortam. O hoşuma gidiyor, onu söylemem lazım. Kulaklığı takıp tam yürümelik yani akşam orası. Konumunu çok sevmeyebilirsiniz o nedenle. Ama alışıyorsunuz arkadaşlar. Zaten okulun içinde çok çok da hani bir etkinlik yapacağınız bir yer yok. Bizim bölümün orada bir University Park var. Genelde çoğu bölümden de oraya gelenler oluyor. Orası böyle büyük etkinlik alanı gibi bir yer.
İçeride böyle hani langırt falan vesaire var. Yemek yiyebileceğiniz yerler, kafeler var. Dışarıda da böyle bahçede oturabileceğiniz oturaklar vesaire var. Yani orası var böyle büyük yer olarak. Onun dışında zaten okul çıkışında genelde okuldan çıkıyoruz yani. Başka bir yerlere falan. Okulun girişinde oralarda böyle kafeler var. Oraya falan gidebiliyoruz. Biz genelde PlayStation'a gidiyoruz. Okey falan 101 oynuyoruz. İlk yıl bu arada 101 çok sıktı. 101'i çok oynadık. Artık yani 101 oynamıyoruz. Şimdi eğitim olarak memnun musun derseniz ben memnunum arkadaşlar. Özellikle benim okuduğum bölüm çok zor bu arada. 9 Eylül'de mühendisliğin çok kaliteli olduğunu gelmeden önce de duymuştum. Gerçekten de öyleymiş. Çok kaliteli ve çok zor bizim bölümümüz açıkçası. Özellikle bizim bölümü kazandıysanız çalışmadan asla olmuyor arkadaşlar. Ben size onu söyleyebilirim. Çok çalışmanız gerekiyor. Çalışmadan bu bölüm bitmez, bu okul bitmez. Sıkıntı, çok çalışmanız lazım. Bölüm zor. Eğitimden memnunum dedim. Şimdi arkadaş ortamımdan bahsetmek istiyorum. Genelde hep derler ya okulun ilk gününde tanıştığınız kişilerle en fazla 2 ay arkadaşlık edersiniz falan filan. Ben de öyle olmadı. Okulun ilk günü tanıştığım arkadaş grubumla 2 yıldır beraberiz. Videolarda gördüğünüz arkadaş grubum. İlk günden beri hep beraberiz. 2 yıl oldu. Umarım daha da uzun yıllar beraber oluruz. Arkadaşlarımı seviyorum. Arkadaş ortamınız iyi olunca, anlaştığınız insanlar olunca da keyifli geçiyor okul. Öyle arkadaş ortamı açısından şanslı olduğumu düşünüyorum. Şimdi arkadaş edinmekten de kulüplere geçelim. Arkadaş edinmek için özellikle farklı bölümlerden kulüplere katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani katılın. 9 Eylül'de çok sayıda kulüp var. Kulüplere nasıl katılıyorsunuz? Okulun ilk günlerinde yemekhanenin orada özellikle böyle çok tüm kulüpler geliyor. Kulüpler stand açıyor. Siz gidiyorsunuz. Standta işte bilgi almak istiyorum diyorsunuz. Orada kulüplerin başkanları oluyor. Size kulüpte ne yaptıklarını açıklıyorlar. Genel olarak kulübü tanıtıyorlar. İstiyorsanız katılıyorsunuz, istemiyorsunuz katılmıyorsunuz. Mutlaka ama böyle hobilerinize, ilginizi çekecek, size uygun bir kulüp vardır. Kulüplere de bence mutlaka katılın. Kulüpler size sosyallik açısından çok şey katar. Farklı bölümlerden arkadaş edinmiş olursunuz. Güzel olur yani. Okulun yemekhanesinden bahsedeyim. Yemek fiyatları şeydi, bu sene kaçtı? 5 lira 80 kuruştu günlük. Şey ama şimdi haftalık yaparsanız günlük 5 lira 80 kuruşa geliyor bir öğün. Öğlen yemeği 5 lira 80 kuruş, akşam yemeği 5 lira 80 kuruş. Yani günlük 11 lira 60 kuruş veriyorsunuz iki öğün için. Haftalık yaparsanız. Şimdi diyelim bugün cuma, haftayanın pazartesiden cumaya haftalığını yapmak için bir önceki haftanın cuma günü saat 2'ye kadar süreniz var. Bugün cuma diyelim saat 1. Bir saat sonra bir sonraki hafta için haftalık yapma hakkınız bitiyor. Saat 2'den sonra haftalık yapamıyorsunuz ve haftalığı kaçırırsanız da günlük yemek yemek isterseniz bu sefer 25 lira veriyorsunuz. O nedenle haftalığı kaçırmak biraz ekonomik olarak bizi zorluyor. Haftalık da çok unutulan bir şey bu arada. Aklınıza geldiği ilk anda yapmanız lazım. Yoksa uçuyor gidiyor aklınızdan. Ya da işte alarmlar falan artık kuruyoruz. Çünkü arada çok büyük bir fark var. O nedenle haftalığı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden alarmlar kurulmaya başlansın. Okulun içinde spor salonu var. Arada spor salonuna gidiyoruz. Orada masa tenisi oynuyoruz. Masa tenisi oynamayı çok seviyorum bu arada. Basket oynuyoruz içeride. Basketbol var. Başka ne yapıyoruz? Okulda bahar şenlikleri oluyor. Bu dönem olmadı. Bu dönem ikinci dönem kapalıydı. Doğru, ondan olmadı. Bahar şenliklerine bir kere katıldık. Onun da videosu var. Onu da şuraya Bıraktım buraya. Kütüphane var. Kütüphaneye açıkçası ilk 1,5 yıl boyunca, yani ben ikinci sınıf bitti şu an benim. İlk 3 dönem boyunca kütüphaneye çok fazla gittiğimi söyleyemem. Hani tek tük böyle arada gidiyordum. Biz genelde çünkü kafede çalışıyorduk. Ama bu ikinci dönem, yani ikinci sınıfın ikinci döneminde neredeyse full kütüphanede geçti hayatım ve gerçekten kütüphanede çalışmanın benim için çok daha iyi olduğunu fark ettim. Kafede çalışmaktansa kütüphanede çok daha iyi çalışabildim. Çok daha verimli çalışabildim. Bundan sonra da tercihim kütüphaneden yana olacak. Kütüphane 7/24 açık bu arada okul günlerinde. Vize final zamanlarında özellikle sabahlayanlar oluyor. Ben de bir kere sabahlamıştım. Ne kadar sabahlamanın faydalı bir şey olmadığını bilsem de mecburen sabahlamak zorundaydım. Ama ertesi günde sınav iyi geçti bu arada. <laughs> Ama bu şansaydı yani. Hep böyle olmuyor. Sabahlamak kötü bir şey arkadaşlar. Sabahlamayın bence. Böyle genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Ben de anlatırken keyif aldım. Daha fazla ne söyleyebilirim bilmiyorum. İzmir'de okumak keyifli arkadaşlar yani genel olarak. İzmir'e geldiğiniz için bence pişman olmayacaksınız. Tekrar gelenlere hoş geldiniz diyorum. Umarım çok keyifli bir üniversite hayatınız olur. Okul hakkında veya benim bölümüm hakkında herhangi bir şey hakkında bana sorunuz olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da videosunu çekmemi istediğiniz herhangi bir şey olursa, video fikri, onu da aşağıya yazabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.